Erken emeklilik, birçok kişinin gelecek planları içinde önemli bir yer tutuyor. Bu süreçte, sigorta başlangıç tarihi gibi kritik faktörler büyük önem arz ediyor. Sigorta başlangıcı kişinin iş hayatına adım attığı ve sosyal güvenlik primi ödemeye başladığı ilk gün olarak kabul ediliyor. Bu tarih emeklilik koşullarının belirlenmesinde oldukça mühim. Günümüzde belli şartları yerine getirenler için standart emeklilik koşullarına göre daha esnek seçenekler sunuluyor. Lik şartları pek çok vatandaşın ilgisini çekiyor. Özellikle on yıl sigortalılık süresine sahip olan bireyler için sunulan istisnai durumlar mevcut. Ancak erken emeklilik başvurularının zamanında ve doğru bir şekilde yapılması hayati önem taşıyor. S G K'nın belirlediği emeklilik şartları bireylerin sigorta başlangıç tarihlerine ve çalışma geçmişlerine göre değişiklik gösteriyor. Bu yüzden erken emeklilik hakkını kazanmak isteyenlerin, kendilerine uygun şartları dikkatlice incelemeleri gerekiyor. Emeklilik fırsatı. Prim günü yetersiz olan fakat belirli bir yaşa ulaşmış kişiler, yaştan emekli olma şansına sahiptir. İlk sigortalılık tarihine göre değişen bu şartlar çerçevesinde, üç bin altı yüz gün prim ile yaştan emeklilik imkanları, lik, normal emeklilik için gereken prim gün sayısını dolduramamış kişilere tanınan bir haktır. Bu sistem, prim günü yetersiz olan ancak yaşları nedeniyle prim gün sayısını tamamlayamayacak bireylere emeklilik imkanı sunar. İlk sigortalılık tarihinin önemi. Lik'te ilk sigortalılık tarihi oldukça belirleyicidir. Örneğin, belirli bir tarihten önce sigortalı olan kadın ve erkekler, üç bin altı yüz gün prim ve belli bir yaş şartını karşılayarak emeklilik hakkı kazanabilirler. Sonradan sigortalı olanlar için şartlar olabilirler. Ancak bu durumda, aynı zamanda on beş yıl sigortalılık ve belirli bir yaş şartı da aranmaktadır.